Minecraft'ta yüzlerce blok vardır ki bu da bazı şeyleri görmenizi oldukça zorlaştırıyor. O yüzden bu videoda Minecraft blokları hakkında muhtemelen bilmediğiniz şeylere bakacağız. Kanala abone olun ve arkanıza yaslanıp videonun tadını çıkarmaya hazırlanın. 1 numara. Daha önce gübreleyici kullananlarınız muhtemelen bunu fark etmiştir ama fark etmeyenler için gübreleyici kullandığınızda oluşan dokunun Podzol isimli bloğa benzediğini söyleyebilirim. Cidden bu her zaman gözünüzün önündeydi ama gözden kaçırdınız mı? Belki. 2 numara. Minecraft Bedrock Edition'da bir kamp ateşini yakmak istiyorsanız bunu kendinizi kullanarak da yapabilirsiniz. Şaka yapmıyorum, cidden yanarken kamp ateşinin üstünden geçerseniz onun yanmasını sağlayabilirsiniz. Bu özelliği kullanır mısınız bilmem ama gerçekten çok güzel bir özellik. Yine de şimdi tek soru şu: bu özellik neden Java'da yok? Sanırım Java oyuncularının etrafı yakmasından endişe duyuyorlar. 3 numara. Minecraft tarihi boyunca ahşap kapı birkaç farklı değişiklikten geçti. Minecraft'ın 1.16 sürümünde ahşap kapı envanterinizde böyle görünürdü. Ama o kapıyı kullandığınızda bu şekilde görünürdü. Kısacası oyundaki kapı envanterinizdeki haline pek benzemezdi. Ve eğer böyle şeyler sizi rahatsız ediyorsa rahatsız olmanıza gerek yok. Çünkü 1.17 snapshot'ında bunu düzelttiler. 4 numara. Renkli camlar sayesinde fener ışıklarını renklendirebildiğimizi herkes bilir. Yine de bu konuda bazılarınızın gözden kaçırmış olabileceği bir şey var. O da farklı renkleri üst üste koyarak yeni renkler oluşturabileceğimiz ve bu şekilde 12.326.391 farklı renkte fener ışığı oluşturabiliriz. 5 numara. Shulker kutularının envanterinizdeki gereksiz eşyalar taşımanın harika bir yol olduğunu herkes bilir. Yine de toplam ne kadar eşya taşımanıza yardım ettiğini hiç düşündünüz mü? Tüm envanterinizi shulker kutularıyla doldurup ikinci elinize de shulker kutusu alırsanız toplamda 37 shulker taşımış olursunuz. Ve bu shulkerların her bir slotunda 64 eşya olduğunu düşünürsek toplam 63.936 eşya taşımış olursunuz. 6 numara. Netherite eşyalar ve netherite zırh yapmak için size gereken Nether'ın en nadir bloğu olan antik kalıntı bloğudur. Aslında yanlış söyledim çünkü antik kalıntı ne kadar değerli olsa da Nether'ın en nadir bloğu yıldızlı karataştır. Nadir eşyalar genelde değerli olsa da sanırım yıldızlı karataş ve antik kalıntı bloğu arasında bir yanlışlık olmuş. Çünkü açık ara farklı antik kalıntı bloğu yıldızlı karataş bloğundan daha değerlidir. 7 numara. Büyü basmak için size gereken şeyler nelerdir? Tamam, büyü masası diyeceksiniz ama 30. seviye büyüden bahsediyorum. Maksimum seviye büyü basmak için 15 kitaplığa ihtiyacınız vardır. Ve bunları yapmak bayağı maliyetlidir. Çünkü 15 kitaplık için gereken malzemeleri hesaplarsak 45 deri, 90 tahta kalas, 135 kağıda ihtiyacınız olduğu ortaya çıkar. Artık maksimum seviye büyü basmak için ne kadar eşyaya sahip olmanız gerektiğini biliyorsunuz. 8 numara. Belki birçoğunuz bilmiyordur ama aslında katman kayasının ortaya çıkma şeklini önceden tahmin etmenin bir yolu var. Ve bu bilgiyi kullanarak bazı insanlar katman kayasının yerdeki en üst katmanında birbirine bağlı şekilde oluşmuş katman kayası kümesini buldular. Ve bunu merak ediyorsanız X koordinatı 21.783.512 ve Z koordinatı 800.011'de bunu bulabilirsiniz. Bu bilgiyle ne yapacaksınız bilmiyorum ama bilgi bilgidir, öyle değil mi? 9 numara. Variller. Minecraft Java sürümüne Bedrock ve Snapshot 18W44A'dan yaklaşık bir ay önce eklenmiş olsa da Bedrock versiyonunun beta sürümünün dosyalarında kullanılmayan bazı varil dokuları bulunur. Görünüşe göre geliştiriciler bir noktada varilleri balıklar için oluşturmuş. Çünkü bu varillerin hem içi boş hem de içi balıkla dolu bir versiyonu var. 10 numara. Uzun süredir Minecraft'ın Java versiyonunu Oynuyorsanız fenerlerde olan bu küçük değişimi fark etmiş olmalısınız. Çünkü Minecraft'ın Java Edition'ın 19W41A snapshot'ından sonra fener ışıklarında küçük bir değişim oldu. Çünkü eskiden fenerin içinden yukarı baktığınızda ışığı görürdünüz ama bu snapshot itibariyle fener ışıkları görünmez oldu. 11 numara. Render mesafesi Minecraft'ta birkaç farklı şekilde çalışır. Muhtemelen birçoğunuz bloklar ve yapılar için geçerli olan render mesafesine alışkındır. Ama bunun dışında canlılar için de geçerli olan bir render mesafesi vardır. O yüzden yere koyduğunuz shulker'dan uzaklaştığınızda onu göremeyebilirsiniz. Çünkü shulker'lar blok gibi kullanılabilseler de onlar aslında bir canlı olarak geçerler. 12 numara. Ruh kumu aslında tam bir blok değildir ve bu nedenle yer çekiminden etkilenen bloklar onun üstüne düştüğünde kırılıp toplanılabilir hale gelirler. Bu aslında pek sorun gibi görünmese de bir ruh kumu vadisindeyseniz ve lavı temizlemek istiyorsanız bu özellik yüzünden ruh kumu kullanarak lavları temizleyemeyeceksiniz. 13 numara. Bir pistonun üstüne kum veya yer çekiminden etkilenen herhangi bir bloğu koyarsanız ve ardından pistonu çalıştırırsanız kumu itersiniz ama buna devam ederseniz o bloğu kırarsınız ve toplanılabilir hale getirirsiniz. Pistonun üstünde kaç blok olduğunun hiçbir etkisi yok. Sadece itebileceği kadar olması yeterli. 14 numara. Minecraft'ta canlıların ortaya çıkması cidden biraz tuhaf. Çünkü levhalar ve cam gibi şeffaf bloklar üzerinde ortaya çıkamasalar da pistonun başlığı üzerinde ortaya çıkabiliyorlar. Pistonun sadece başlığında ortaya çıkabildiklerine dikkat çekerim. Çünkü piston da diğer tam bloklar gibi içinde canlıların spam olmasını engeller. 15 numara. Oyuna yeni başlayan biriyseniz taş kesiciyi kullanmıyor olabilirsiniz. Ama oyunu uzun süredir oynuyorsanız tasarruf için taş kesicinin gerekli olduğunu bilirsiniz. Çünkü taş kesicide merdiven yapmak crafting table'a göre daha tasarruflu. Taş kesicide bir merdivenin maliyeti bir bloktur. Ama crafting table'da bu 1,5 bloktur. O yüzden kuvars ve prizma gibi eşyalardan tasarruf etmek için taş kesici kullanın. 16 numara. Çoğunuzun da bildiği gibi işaret fenerinin ışığı katı cisimlerden geçemez. Ancak bu konuda bazı istisnalar da yok değil. Her ne kadar katman kayası oyunun en güçlü bloğu olsa da görünüşe göre işaret fenerinin ışığını durduramıyor. Bunun neden böyle olduğunu soracaksanız hiçbir fikrim yok. Ama yine de ilginç bir bilgi olduğunu söyleyebilirim. 17 numara. Minecraft'ta fırınlardan deneyim puanı elde edebilirsiniz. Özellikle fırını otomatik hale getirip kaktüs veya bambu farmınıza bağladıysanız ciddi miktarda XP elde edebilirsiniz. Ama fırında tek bir eşya pişirecekseniz bunun için en iyi tercih antik enkaz olacaktır. Çünkü size 2 deneyim puanı verir. Ayrıca netherite hurdası elde edersiniz. 18 numara. Minecraft'ta görünmezlik iksiri kullandığınızda tamamen görünmez olur musunuz? Aslında canlılara karşı görünmez olsanız da yine de sizi görebilen bir şey var. O da büyü masası. Görünüşe göre büyü masası görünmezlik iksiri içip içmemenizi umursamıyor. Ve ona yaklaştığınızda kitap açılıp sizin olduğunuz tarafa dönüyor. 19 numara. Büyü masasından bahsetmişken büyü masasının içerdiği kelimeler içerisinde hiçbirinde J ve G harflerinin olmadığını biliyor muydunuz? Yine de büyü masasındaki kelimeler bu harfleri içermese bile Mojang bu harfleri de oyuna kodlamış. Kullanılmayacak harfleri kodlamakla neden zaman kaybedersin ki? Sanırım Mojang alfabeyi yarım bırakmak istememiş. 20 numara. Hepinizin de bildiği gibi fenerlerin yapımında obsidyen kullanılır. Ama yine de onu kırmak için elmas kazmaya ihtiyaç duymazsınız. Bu biraz tuhaf ama güzel bir özellik. Çünkü böyle değerli bir bloğu yanlışlıkla elmas kazma yerine onu başka bir şeyle kırıp yok etme ihtimalinizin önüne geçer. Sizce de güzel değil mi? 21 numara. Demircilik masasının böyle göründüğünü hepiniz biliyorsunuzdur. Ama oyun eklendikten sonra birçok değişiklikten geçerek bu hale geldi. O yüzden birçoğunuz ilk halini hatırlamıyor olabilir. Ama 18W44A snapshot'ında oyuna ilk eklendiğinde böyle görünüyordu. Crafting table'a biraz fazla benziyor.
22 numara. 17 Mayıs 2019'da Minecraft 10. yılını kutladı ve 10. yıl şerefine pastalarda ufak bir değişiklik yapıldı. Eğer o gün pasta yapıp yere koyarsanız üstünde 10 yazdığını görebilirdiniz. Güzel tatlı bir doğum günü kutlaması ama doğrusunu söylemek gerekirse muhtemelen bunu o gün birçoğumuz fark etmedi. Bana gelecek olursak daha önce hiç pasta yaptığımı hatırlamıyorum. 23 numara. Minecraft'ta yüzlerce blok var ama yalnızca bunlar içerisinde 3 tanesi sandık, obsidyen ve katman kayası. Her üç boyutta da kendi başına doğal bir şekilde oluşabilir. 24 numara. Minecraft'ta zincirler eklendiğinde pek çok tartışmayı beraberinde getirdi. Ancak zincirler hakkında pek konuşulmayan şeylerden biri ise patlamaya karşı dirençleridir. Zincirler iki demir parçası ve bir demir külçesinden oluşmasına rağmen bir demir bloğu ile aynı patlama direncine sahiptir. Bu da demirin miktarından asılı olmayarak her zaman aynı dayanıklılığa sahip olduğunu gösterir. 25 numara. Yaklaşık 10 yıl önce 31 Temmuz 2012'de Notch, Reddit'te bir komut bloğunu ilk defa ima etti. Notch burada ekibin bir tür komut bloğu üzerinde çalışıyor olabileceğinden bahsetti. Bu açıklamadan sonra insanlar heyecanlanmaya ve bu gizemli bloğu merak etmeye başladı. Bu gizemli blok oyuna eklendiğinde her zaman bildiğimiz komut bloğu halindeydi ve aynı şeyleri yapmaya yarıyordu. Yine de Notch daha sonra bu bloğun oyun için biraz tehlikeli olabileceğinden bahsetti. Ama komut bloğu oyundan kaldırılmadı ve birçok mini oyunun yapımında kullanıldı. Sanırım bu bloğu kaldırmadıkları için onlara teşekkür etmemiz gerek. 26 numara. Muhtemelen hepiniz denizin kalbini kullanarak kanal isimli bloğun yapıldığını biliyorsunuzdur. Ama yine de birçoğunuzun bu bloğu kullanıp yakından ona baktığınızı sanmıyorum. Çünkü bu bloğu çalıştırıp yakından ona baktığınızda denizin kalbinin hala içinde olduğunu göreceksiniz. Ayrıca 42 bloğun hepsini yerleştirdikten sonra denizin kalbine bakarsanız ortasında turuncu bir göz oluştuğunu görürsünüz. 27 numara. Yayınızda henüz alev büyüsü yoksa ve ateşli oklar atmak istiyorsanız bunun legal bir yol olduğunu söyleyebilirim. Oklarınızı lavın içinden geçecek şekilde atarsanız onların yanmasını sağlayabilirsiniz. Bu da bir lav kovanızın olduğu her yerde ateşli oklar atabileceğiniz anlamına gelir. Bunu birçoğunuz biliyordur ama bilmediğiniz kısım bunu sadece akan bir lavın çalıştırabileceği gerçeğidir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.